Evet sayın seyirciler, üç tane üst koridor. <laughs> Evet, çektiğimiz çilelere bir yenisi daha eklenirken. Ama Voli'ye baksana, ayı oğlu ayı. Kime katledildi lan o? Yarışmacımız Yaşar. Voli birkaç gündür oynuyorum. Çok sıkıntılı bir karakter. Yani ben böyle sıkıntılı bir karakter daha önce nasıl oynamamışım bilmiyorum. Bir canına baksaydık. Yani maviden başlamış da olabilir ama bir bakacağım ya. Hah, başlamamış. Hmm. Yani sıçraya atmak zorundaydım ya. Hmm. Voli tam bir ayı. Hı hı. Ya sen. Asist bile alamadım ya. Bu yüzleri erkenden almak da iyi olacak. Şunu da alacağım. Oo, sen nereye gidiyorsun be oğlum? Hmm. Bunlar bana geliyor olabilir mi? Ay senin adaletinin. Benim anlamadığım şey, kurtçuklara başlayan benim. Takımdan yardım isteyen benim. Adamlar geliyor. Değil mi? Ki bitirmek üzereyim de hatta. Oynadığım takımların onda sekizi abartısız böyle. Jungle'a, objektife yardım nedir bilmiyorlar. Ama Voli, Voli sıkıntılı. Voli gerçekten de çok sıkıntılı. Aa, Teemo ki Garen ölmüştü. Ne kadar saniye bekleyeyim ya, bekleyeceğim.
Teemo Garen'in counter'ı hesapta. Garen bir sıfır geride başladı maça. Teemo şu an üç sıfır üç. Yapma, yeme o şeyi ya. Bunlar içiyor ya. Gerçi ben de bırakabilirmişim ama. Ayakkabıya çivili gidip mi? Tamam, çivili gidip. Siz ne sanıyorsunuz lan? Ha? Ayıyı ne sandınız lan siz? Voli'yi oynadım. Yani öğrenebildiğim kadar, karakteri anlayabildiğim kadarıyla full hibrit bir build kasılması lazım. Ne A D, ne A P, ne zırh. Üçü birden. Öldü mü lan? Ölür. Ama Vlad'la da o kadar ölünülür mü ya? Es, fedleme yeter.
Bir öpücük versene.
Ah be yavrum.
Ulan bu nasıl bir takıma denk geldim ya. Ya senin.
Hadi dokun bana.
Seni ama. Şu ejderleri, şu ejderi almamız lazım. Ama o geliyordu moruk ya. Ha kaç kaç iyi kurtardı seni. Oğlum Voli sen nasıl bir yaratıksın? Aman. Aman. <laughs> Sen kimsin lan? Hı? Teemo'ya bak. Artistlik yapıyor. Hı? Siz kimsiniz oğlum? Siz ne olduğunuzu sanıyorsunuz? Kim olduğunuzu sanıyorsunuz? Hı? Burada ormanın asıl kralı varken. <laughs> Bundan alacağım evet. Şu Garen'i boş beleş kastırıp duruyor bizim takım ama. Yani ne yapacağız bilmem.
Alo. Neyse ki aldık. Gel lan gel. Aa, sen o canlı niye bekliyordun ki dostum orada? Orada mı lan o? Ayı oğlu ayı. Öl, ölme ama. Bir tane de çivili. Ah be. Aa, ıskaladı ıskaladı. Vursana. Aha. Seni Allah. Oğlum Voli sen insan mısın? Düştü deme oğlum oyunda. Heh. Ölme. Ölme. Ben oyundan düşüp duruyorum galiba. Hayvan oğlu <laughs> hayvan. Aa yine düştüm. E, düştüm.
Oğlum o karambolde de kill mi aldım Voli? <laughs> Öf diyorum sana ya. Bu nasıl bir maç lan? Ayıp değil mi Voli? Ha? Brand'e vereceğim. Brand bana yardım etti. Son bölümlerde oyundan düşmesem en yüksek hasarı da ben atardım herhalde ya. Orada Katayı falan da öldürürdüm zaten. Ay, ay şeyi şey yaptık ya, bir dakika. İyileştirilen hasar. <clears throat> Tabii ki Vlad o konuda bir numara ama azaltılan hasar, alınan hasar. Evet. Yani Voli başka bir seviye ya. Ormanın yeni kralı Voli mi? Gerçek kralı. <laughs> Ormanın gerçek kralı.